Müşriklerin kestiği etler konusunda bizim üzerinde bulunduğumuz mezhep şudur. Biz müşriklerin kestiği etlerin haram olduğuna itikad ediyoruz. Biz ancak bir Müslüman onu keserse o zaman bunun caiz olacağını söylüyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Burada bizim kastettiğimiz şudur. İllet dindir. Ancak bir Müslüman keserse, ancak bir Yahudi keser ise ve ancak bir Hristiyan keser ise onun kestiği yiyilir. Burada besmele bizim için illet değildir. Bizim için illet dindir. Ehli sünnet burada icma etmiş veya kimilerine göre ittifak etmiştir diyebiliriz. Burada bunu özellikle besmeleyi illet görenlere gelince, eğer bir topluluk besmeleyi illet görürse, istersen bu müşrik ibadet kastıyla yapsın, istersen et niyetiyle kessin. Değişen bir şey yok. Yani illet eğer besmele ise bunun her türlü yenilmesi gerekiyor onlara göre. Dolayısıyla burada bir çelişki var. Çelişki olan şudur. Yani eğer besmele illet ise bugün mesela toplumun kestiği etlere baktığımız zaman çoğu zaman bunlar bazılarında besmele çekiyorlar, bazılarında çekmiyorlar. Dolayısıyla burada bir şüphe var. Şüphenin olduğu yerde etlerde asıl olan haramlık olduğu için bunların hiç yememesi lazım. Ancak bunlar tam tersini yapıyorlar ki kasaptan aldıkları etleri yiyorlar. Yani kasapların kestiklerini yiyorlar ama bugün işte veya yarın kurban zamanı geldiği zaman o insanların özellikle üzerine besmele çekerek kestiğini yemiyorlar. Bu nedir? Bu çelişkidir. Neden? Çünkü eğer illet besmele ise kişi ne yapar? Besmeleyi illet olarak kabul eder, yer ki bu yanlış bir görüştür. Bu ehli sünnetin içinde bulunmadığı bir görüştür. Doğru görüş ise şudur. Müşriklerin kestiği etler yiyilmez. Ancak Yahudi, Hristiyan ve Müslümanın kestiği etler yiyilir diyebiliriz. Çünkü illet dindir, dindir diyebiliriz.